Bugün sizle birlikte bitmeyen parkur oynuyoruz arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bir bakın ya, Allah aşkına böyle parkur olur mu arkadaşlar? Bu parkurun yarısını bitireceğiz arkadaşlar. Allah izin verirse. Arkadaşlar bir de sesim neden bu kadar kısık çıkıyor derseniz arkadaşlar, hasta oldum. En son denize girmiştim arkadaşlar. Orada da üşüttüm. Sizin için ne zor şartlarda arkadaşlar video çekiyorum. Şu an hava çok sıcak, yanıyorum. Oha. Arkadaşlar eski Roblox videosu çektiğimde arkadaşlar daha ilk hesabımdaydım arkadaşlar. Bu daha sonuncu hesabım arkadaşlar. Bu hesaptan ayrılmayacağım. Ve arkadaşlar eğer bu videoya 100 like'tan fazla gelirse Robux çekilişi yapacağım arkadaşlar. Hiç Robux'um yok. Kiwi Points sitesinden bedavaya alıyorum arkadaşlar. Stage bile geçtik mi? Şunu açalım. Stage. Neyse arkadaşlar, oraya gitmeye gerek yok. Oha. Arkadaşlar kasıyor. Arkadaşlar kolsuz musun derseniz. Arkadaşlar ben kolsuz değilim. Arkadaşlar gerçekten kolsuz değilim. Hemen yapalım arkadaşlar. Yine düştük arkadaşlar. Arkadaşlar ekranı biraz kısaltalım. Oha.
Arkadaşlar neden bu kadar kolsuz oynuyorsun dersen, çünkü arkadaşlar bir şey galiba bir 4 aydır arkadaşlar oynamıyorum Roblox'u. Bayağı unuttum. Kolsuzluğun dibine vurmuşum. Değil. Evet. Şunu da şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar. Evet, kaçıncı site'ye geçmek siteye alttayız. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar 30. site'ye gel, 30. yere gelelim arkadaşlar. Bitecek. Belki 30 olmaz arkadaşlar. Hızlı yapmaya çalışacağım. Hatta telaşa sokmayacağım kendimi. Evet. 2, 3, 8. stage. Evet arkadaşlar, bu taktiği unutmayın arkadaşlar sakın. Eğer kameranız aşağı geçiyorsa o yerden gitmeyeceksiniz. Aa bak yeşilmiş arkadaşlar. Hop hop orada düşürdüm. Şimdi de şu mavi galiba. Evet. Şunları da tamamlayalım. 10. yere geldik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar buradan kuzenler Ceylan'a ve Mamiş dedim. Mamiş Minecraft'ta selamlar. Onlar çok yakın arkadaşlarımdır. Gene kolsuzluğun dibine vurmuşum. Kolsuz değilim ben. Hadi arkadaşlar bir de facecam'li gelsin istiyorsanız bu videoya 3 like'tan fazla atmanız lazım arkadaşlar. Gene Kolsuz oldum. Kolsuzluğumu gösterdim gibi size arkadaşlar. Lan bu ne? Bir türlü yapamıyoruz. Arkadaşlar kolsuzum ben. Bu sefer gerçekten kolsuzum. Hep yalan atıyorum. Bu sefer gerçekten kolsuz olduğumu anladım. Bu ne? Zıplama tuşu basmıyorum. Zıplama basmıyorum. Hadi ya. Gene düştük. Arkadaşlar bu kadar kolsuzluk olmaz. Bu sefer eski oynayışım gibi yapacağım. Lan. Evet arkadaşlar başardık. Hocam nazar değdi. İşte bir bakar mısınız? Gene nazar değdi. Bu sefer nazar. Lan 12. stage'e kafamız değdi ama. Saymadıysan. Tüh seni. Hüp. Evet şöyle geçelim. 12'deyiz. Gene kaybediyoruz. Kaybetmesek olmaz. Şöyle suratımıza bakalım. Havada duran. Arkadaşlar çok saçmalıyorum. Gene saçım düşüyor. Aa, kafa. Niye bu kadar bantlısın kafa? Bant. Bant kafası. Böyle oynadığımda hiç yapamıyorum arkadaşlar. Bu ne? Kolsuz oyun neyim ben ya? Çüş artık çüş. Lan donun ayrıldı. Donum yırtılacak. Lan çüş diyor, kol mu değiyor sanki? Arkadaşlar böyle zor bir parkur yok.
Adamlar bak bir tanesi var 113'e gelmiş. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bir türlü yapamadım. Gene yapamadım. Arkadaşlar bu sefer gerçekten nasıl bir kolsuz olduğumu buldum. Vallahi daha da kolsuz oynamaya başladım. Bu ne? Bu sefer yapacağım. Kolsuz oynamayacağım. Böyle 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 gitmesem böyle böyle olur. Zıplama yerleri. Aa! Hayır! Sonunda! Hain dostum. Hain! Hain Roblox, böyle bir oyun olur mu be? Arkadaşlar adam 29'da. Hayır! Hayır! Sondaydı, sondaydı, sondaydı. Arkadaşlar eğer son iki hakkım var. Eğer bunlarda da yapamazsam videoyu kapatıyorum. Lan çüş, neden ne yiyor lan? Çüş vallahi çüş. Roblox sen nesin? Bu oyunun yapımcısına dava açacağım. Bu ne? Hayır da o yapımcısı değil. Arkadaşlar şaka, şaka söylüyorum. Aşama. Lan sakın. Sakın. Lan şakın dedim lan. Korkudan şaka dedim. Hayır. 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 Evet. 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 Ve yaptık. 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 Yaptık arkadaşlar, yaptık. Yaptık. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. Yaptık. Yaptık. Kolsuzluktan çıktım. Kolsuzluktan çıktım be. Evet arkadaşlar. Kolsuzluktan çıktık. Evet, kolsuzluktan çıktık arkadaşlar. Gene kaybettik arkadaşlar. Eğer buna da iki hak koyuyorum. Eğer bunda olur da bunda da kaybedersen, eğer bunda iki tane daha hakkım var derken gene kaybettim. Bu ne?
Hayır, hayır, hayır. Bu ne? Bu ne? Olamaz. 20'de ver, ay, 20'de bırakacağım. 30 değil. Oh, düşmedim. Oldu. Ha. Hayır! Sonunda düştüm arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada bitecek galiba. Evet arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar gene düştük. Bu videomuzda burada sona ersin. Bay bay.